Dostlar selam, bugünkü PUBG Mobile videomuza hoş geldiniz. Bugün yine ekiple çok güzel, çok komik, efsane bir maç çıkardık. Haydi şimdi geçelim videoyu izlemeye kanka. Arkadaşımız eksik, o da gelsin, ondan sonra
Bu rüyaya denk gelmişler. Ersin Yekin'i bitirmişler bunların hepsi.
rank kasmaya başlayacağız. Ne dedin Recep?
Diyorum bizim arkadaşlarla Ersin Yekinler denk gelmiş. Ersin'i bitirmiş hep. Baymışlar bitirmişler direkt.
TikTok'a video. Haydi bakalım. Ulan şu
Yarayan bir şey var.
hızlı hızlı çıkalım.
Oha bayılttı.
Bak Seymen.
Serdar sana beddua et dedi kaka. Ben İsrail.
<laughs> Ha, Ali kim diyor? X-Ray diyor.
O kim oğlum?
<laughs> X-Ray Ali yok mu oğlum bizim?
<laughs>
Çocuk.
Tanımıyor musun? Ali seni tanımıyor lan.
Hayır.
Oğlum X-Ray Ali'yi nasıl tanımazsın sen?
YouTube'dan canlı yayından mı konuşuyor? Ben tanımıyorum abi.
Ha, oyundandı ya.
Nereden tanıyorum?
Emre abi şurada adam var.
Watch out!
Ama uzaksın. Rozhok'ta alıyorum onu.
Niye beddua etti?
Nerede uzağım oğlum?
Watch out!
Sen de yalan yanlış yerlere bakıyorsun Rozhok'ta diye. Neredesin sen?
Watch out!
Burada.
Ne dedi ki? Tanımıyorum abi o ki.
Bekle geliyorum.
Rozhok demişim.
Abi bak bu Toki bayarsa vururum bunu.
Marked a location.
Toki vuracak bak.
Vallahi kardeşim sen bilirsin. Lan dur.
Emre abi hadi.
Bekle oğlum, arkada adamla vuruyor. Oğlum bu silah niye vurmuyor lan? Silah niye böyle yapıyor? Bu arada
X-Ray Ali kim oğlum?
X-Ray Ali mi kim?
Evet.
Şurada birisi vardı, baktan gözüktü.
Marked a location.
Recep neredesin lan? Geldin geldin. Recep'in canı çıktı burada Allah'ıma.
Sonunda ya.
Oğlum bana nereden sıkıyor bu ya?
Geldim geldim. Oğlum orada ne yapıyor bu ya?
Aha adamlar var.
Silah var mı? Lan lan lan. Arka sıkıyor. Lan burada adam var ya oğlum.
Watch out! Watch out!
Şşş, lan bunun tepesinde adam var. Bomba var mı?
Watch out!
Var.
Abi ben McLaren'da adam baydım. McLaren'da adam baydım.
Aha bir saniye. Adam içeride, adam içeride. Gel gel gel.
Abi öldüm. El Fatiha.
Kardeşim o kadar durma orada. Nerede öldün lan?
Abi öleceğim ben. Adam baydım dedim oğlum orada. Adam orada demedim.
Adam yan Toki'de üstte. Şurada.
Bu hepsi istemiyorum ben.
UMP değil lan, şey vereceğim sana, gel.
Ne vereceksin? Beğenmezsen vermeyeceğim bu arada, söylüyorum.
Ha beğenmezsen vermeyeceğim. Bir patlatırsam ondan sonra görürsün nasıl vermiyor.
Patlat abi. Engelle derim, alamazsın.
Tamam iyi şey. Ben de sana oyun oynatmam. Yat aşağıya güzel kardeşim. Nereye kaçıyorsun?
Kıyafeti var. Bunu giymem lazım.
Oha. Abi şuradaymış.
Watch out!
Aynen. Göstermeyin.
Bayıldıktan sonra abi şimdi.
Lan ne bileyim. Orada olduğunu bilsem bayılmazdım değil mi?
Hadi bir daha bir göster.
Nerede bir işaret daha alayım?
Nerede kanka?
Watch out!
Oğlum tam öyle bir yere işaret yaptınız ki zaten skopsuz bakıyorum. Nasıl yemezsin abi ya? Tamam tamam tamam. Bayıldı, arkadan bir yerden ses geldi.
Rushlayalım oraya.
Tek büyük ihtimalle.
Baba baba.
Açıkta adam var. Lan o nereye gidiyor?
İşaret.
Şuradan birisi, bir tanesi de bu kayada.
Marked a location. Marked a location.
Abi arka sıkıyor. Bot büyük ihtimalle.
Arka nereden sıkıyor? Oğlum o bot yere mi yattı ya? Gel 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 gel. Bana oyna, bana oyna. Sağ tarafta var.
Abi ben Rozo şu arkalamaya doğru gidiyorum şurayı.
Watch out!
Bak şuradan da
Sağdan geniş
Serdar
sıkan var.
alacağım.
hayır oynama işte, gel şuraya.
Oğlum abi bende ne var ya?
Oğlum sağdan geniş alacağım.
Adam bu ağaçta.
Marked a location.
Şey hemen Emre abinin yanında sen dur, ben Serdar'ın yanına gidiyorum.
Oğlum.
Watch out!
Arka geldi.
Arka geldi, arka geldi. Gel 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 gel.
Abi school'da mı kalacağız?
Skula gir, skula gir, skula gir. Skula gir, skula.
Arabamı alırsan.
Marked a location.
Ananı avradını.
Bas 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 bas.
Abi.
Watch out!
Lan bu nereden çıktı?
Abi arkanda.
Gençler gelip beni alın.
Lan nereden çıkıyor?
Gel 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 gel. Toki'de şu binadan sıkan vardı. Aha gördüm. Bekle.
Gördüm. Toki gördüm. Toki gördüm.
Toki 1-7.
Toki içeri kaçtı. <clears throat> Araba yakın mı bize? Araba yakın mı bu arada?
Evet.
Evet.
Gençler vurun.
Abi sıkalım mı?
Yok yok vurmayın.
Aa botmuş lan bu.
Tamam Emre abinin bir görevi daha tamam.
O kadar mesafeden şey yapmadığına göre, sıkmadığına göre dedim herhalde bot. Oğlum bu arada alanı nereye verecek ya? Karşıya mı? Karşıya mı verir?
Bilgisayara verecek ya.
Emre abi.
Efendim?
Emre abi ben sana WhatsApp'tan bir şey atayım.
Watch out!
Adam sıkıyor.
Hadi ya hadi ya.
Alanı nereye verdiğine bak.
Marked a location.
Oğlum nereye?
Adam adam adam.
Ya Serdar.
Adam
Serdar inme, gözünü seveyim şu arabadan inme.
abi benim <laughs> ben direkt arabadan inip sıkasım geliyor.
Oğlum inme şu arabadan.
Gördüm abi en uç evdeler.
Marked a location.
Ha burada da var.
Lan. Aklımı aldın, aklımı.
Buralardalar.
Watch out!
Aa, gördüm gördüm.
Watch out!
Can
Tam tam tam. Bomba atıyorum.
Tamam abi arkandayız. Arkandayız sıkmayın. Tepede galiba.
Ah bombayı atamadım, bombayı atamadım, bombayı atamadım.
Canı azaldı onun. Abi şurada Emre abi sık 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 sık.
Watch out! Marked a location.
Tepesi. Oğlum manyağın Godzilla bombası var. Gelip Godzilla bombasını atmıyor ya.
Beyler biriniz beni alacaksınız mı?
Helal olsun.
Ya.
El tek geldi mi gelmedi mi?
Watch out!
Durumu aktarırım. Adam mı var orada?
Ne?
Evet.
Aha ağaçta gördüm.
İşaretledim ya.
Dur dur. Oğlum önüme kim geçti? Ne yapıyor lan bu manyak orada?
Nerede lan?
Şurayı sislediler. Kim sisledi arabayı?
Sis var, sis var.
Marked a location.
Arabayı getirsenize. 7 bir. Oğlum kili kim çekti? Kili başkası çekti gençler. Gençler benim kili başkası çekti. Arabayı getirin gidelim hemen. Kili ben çekmedim bu arada, haberiniz olsun.
Alan dışılar gelecekler abi.
Burayı sislediler. Burayı sislediler.
Watch out!
Ha onlar alan dışı, doğru. Alan neresi? Alanı dur bakalım nereye verecek, ona göre oynayalım.
Abi biz sıkalım mı? Ben onu soruyorum sadece.
Bir saniye. Burada adam vardı sisin içinde. Gençler sisin içini bir tarayın isterseniz. Şurada bir yerde ben adam gördüm ama.
Marked a location.
Hadi.
Abi alana gitmemiz lazım.
Nereye verdi alanı? Aha karşıya verdi. Gençler binin arabaya. Serdar gel gel Serdar. Basın enerjileri. Kim sıkıyor?
Ağaç arkası ya.
Serdar gel bas enerjileri. Bas bas bas. Çok kötü oldu bu.
Bu aracın benzin oraya yetmez ama haberiniz olsun.
Tam turbolamadan gideceğiz.
Lan alanı nereye? Tekne yok mu? Tekne
Gel gel gel.
Benzin aldım, benzin aldım,
yok mu?
Tamamdır.
benzin aldım.
Lan bin demiyor ki.
Hemen bas benzini.
Köprü tutuyor mu adam orada?
Üstte adam var, üstte adam var.
Bagi bagi bagi.
Köprü üstü adam var, köprü üstü adam var. Gençler. Tepelerde adam var. Bekle çıkıyorum buradan. Bekle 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 bekle. Tepelerde adam var. Üsttekini gördünüz mü?
Abi bu tepede dursaydı keşke.
Watch out!
Gördüm abi, dur dur dur.
Dur arabayı şuraya çekelim. Aha koşuyor.
Nerede oğlum?
Aşağıya atladı.
Görelim.
Ya gidelim oraya. Orada hem bagili daha var.
Arabayı getir, arabayı getir, arabayı getir.
Abi
Alırız orayı.
Gel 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 gel.
yüksekten düştüğü için öldü. Geliyor.
Bekle bekle bekle, sıkma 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 sıkma. Burada da adam var.
Buggy geldi abi, buggy geldi.
Tamam. Godzilla bombasını atıyorum. Godzilla bombası attım.
Ama ben bilerek sıkmadım, bayılttı beni zaten. Orada abi hadi at abi, orada abi.
Attım.
Ben
Abi beni kurtar, beni kurtar. Recep.
Gel gel gel.
Recep.
Tut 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 tut.
Seymen'i tut gel, Seymen'i tut gel.
Abi arabaya gelsene Recep.
Emre abi adamda AVM var.
Watch out!
Tamam boş ver AVM'yi, boş ver AVM'yi.
Abi boş ver. Alana gel. Bas abi.
Seymen bas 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 bas.
Hemen bas bandaj bas bandaj.
Satayım. 2 saat arada bu tek kişi ya. Hadi arkadaşlar 18 kişi bir 20 yapalım şu yayını. Bir saniye. Kardeşim selamun aleyküm. <laughs>
Alana öldü. Abi sen mi aldın?
Alan ölmedi lan, ben vurdum.
Alanı da
Alan ölmedi, ben vurdum.
oğlum 3 tane mesaj geldi.
güzel.
3-4 tane mi oldu?
O zaman o diğerlerinden gelmiştir.
Bende de aynısı oldu.
Kankam videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone değilsen abone olup bildirimleri açarsan beni bu şekilde destekleyebilirsin. Bir de kankam videoyu beğendiysen lütfen bir like ve bir yorum atarsan çok mutlu oluruz. Kankam bu arada her akşam saat 10-10.30 arasında ödüllü UC ödüllü odalar kuruyoruz. Seni de bekliyoruz. Takımını al gel kankam. Görüşmek üzere.